Arkadaşlar, bu sizlerle birlikte Minecraft diyorum ya. Dünya en güçlü neydi? Bakalım. Dünya en iri, en cinsel altı dev adamını izleyeceğiz. Daha fazla uzatmadan video çekmek istiyorum. Bu videoya abone olup like atıp bir de bildirimleri açıp yapanlara çok teşekkür ederim. Devam. Videoya geçelim.
İnsanlar farklı boy, kilo ve cüssede olabiliyorlar. Fakat dev gibi bir insan gördüğümüzde durup bakmamak elde olmuyor. Genetik ya da vücuda enjekte edilen ne olduğu bilinmeyen maddeler, sebebi her ne olursa olsun bu insanlar adeta yaşayan birer dev. Birçoğu internete koyduğu birkaç resimden sonra sosyal medyada ünlü oldu. Bir kısmı ise zaten ünlüydü. Bu videoda dünyanın en iri, dev cüsseli 6 adamını izleyeceksiniz.
Ben bu adamı biliyorum.
Videomuzu beğenirseniz lütfen kanalımıza abone olun. Bu sayede daha iyi videolarla karşınızda olmaya devam edebiliriz. Hafthor Julius Bjornsson. Game of Thrones dizisini izliyorsanız bu dağ gibi adamı mutlaka tanıyorsunuzdur. 2 metre 5 santimetrelik bu adam eskiden aktör değildi. Dizindeki bir sakatlık yüzünden bırakana kadar bir basketbol oyuncusuydu. İzlandalı aktör 2 yıl boyunca dünyanın en güçlü adamı yarışması için hazırlandı. Game of Thrones dizisindeki Gregor Clegane rolüne seçilmiş olmasına rağmen halen daha dünyanın en güçlü adamı unvanı için ter döküyor. 1000 yıllık Viking efsanesi olan kütük taşıma rekorunu da elinde bulunduruyor. Denis Cyplenkov. Ukraynalı bilek güreşçisi Denis Cyplenkov sadece cüsse olarak büyük olmakla kalmıyor, aynı zamanda elleri de photoshoplanmış gibi devasa görünüyor. Ağırlık kaldırmaya çok genç yaşlarda başlayan Denis, gücü ve iri cüssesiyle dikkat çekmeye başlayınca Ukrayna bilek güreşi takımına katılmaya karar verdi. 25 santimetrelik bileklere sahip olan bu adam, dünyanın en büyük ve kaslı ellerinin de sahibi. Parmaklarıyla ceviz bile kırabiliyor. 64 santimetrelik pazuları ile Ukrayna'nın en büyük kol kaslarına sahip adamı unvanını taşıyor.
Oha.
Denis aynı zamanda Ukraynalı Hulk olarak da biliniyor. Robert Oberst. Şansını Amerikan futbolunda deneyip gece kulüplerinde bodyguardlık yaptıktan sonra Robert Oberst dünyanın en güçlü adamı olma yolunda bir adım atarak yarışmalara katıldı. Dev gibi cüssesiyle bu yarışmalarda ses getiren Robert'ın annesinin yakalandığı göğüs kanseri hakkında farkındalık yaratmak için fırsat buldukça müsabakalarda pembe rengi tercih ediyor. 2.03 boyunda 182 kilogram ağırlığındaki bu adamın günde 1,5 kilo et yiyip peynir ve süt ürünlerinden uzak durduğu sıkı bir diyeti var. Tanıyanlar Robert'ın harika bir cüsse ve güç orantısında olduğunu fakat bunlardan daha büyük bir kalbe ve kişiliğe sahip olduğunu düşünüyorlar.
Brian Shaw. Amerikalı Brian Shaw'dan daha iri ve güçlü bir insan olmadığı söyleniyor.
Bu adam Türkiye'ye geldi, İstanbul'a.
2.04 boy ve 182 kilosu ile Brian bunu kanıtlıyor. Son 5 yılda 3 kez dünyanın en güçlü adamı unvanını eve götüren Brian hayatını spora adamış. Bu cüssesini ise iştahına borçlu. Günde 10.000 kalori alan adam 2 kiloya yakın et, 4 litreye yakın süt tüketiyor. Günde ortalama 6 ila 8 öğün yemek yiyor. Bu kadar yemek yiyen bir insanın spor yapacak vakti bulması insanları gerçekten şaşırtıyor. Sajjad Garibi. Sosyal medya birçok zaman kendi fenomenlerini yaratıyor. İranlı Herkül olarak da bilinen Sajjad Garibi de bunlardan biri. Kişisel Instagram hesabına koyduğu foto ve videolar sayesinde İran'da ün kazandı. İri cüssesi ve sahip olduğu inanılmaz görüntüsünün yanı sıra 2016 yazında İran ordusuna katılıp terörizme karşı savaşan gerçek bir süper kahraman olması ile dünyanın da dikkatini çekti. 24 yaşında olan Sajjad 1.85 boyunda ve 175 kilogram ağırlığında. Ronnie Coleman. Dünyanın en azılı vücut geliştirmecisi olan Ronnie Coleman ard arda 8 kez Mr.
Bunu duydum.
Olympia yarışmasını kazandı. 1.80 boy ve 132 kilo ile zamanında dünyanın en iri vücut sporcularından biriydi. 2009'da vücut geliştirme sporundan emekli olan Coleman, yıllar boyu kaldırdığı ekstrem ağırlıkların bir sonucu olarak rahatsızlandı. 2016'da 11 saat süren bir omurga ameliyatı oldu ve yürüyemez hale geldi. Tekrar yürümeyi öğrenmek için terapilere gitmek zorunda kalsa da yine her gün spor salonuna gitmekten asla vazgeçmedi.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar da bir dahaki görüşürüz.
Geçtiğimiz yıllarda Türkiye'ye de geldi, hatta Seda Sayan'ın show programına bile katılmıştı.
Bu video tam 5 like gelirse bir dahaki videoda dünyanın en güçlü adamların çocuğunu izleyeceğiz.